Merhaba sevgili seyirciler. Bugün biraz uzakları konuşacağız. Amerika'yı konuşacağız. Daha doğrusu Amerika ile ticareti konuşacağız. E, stüdyomuzda Türk Amerikan İş Adamları Derneği Başkanı Ekim Alptekin var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Ekim Bey, esasında e, son günlerin en önemli konularından bir tanesi Avrupa ile Amerika arasındaki serbest ticaret anlaşması. Türkiye bunun dışında kalır mı, kalmaz mı? Yani kalırsa kaybı ne olur? Ki e, gerçekten büyük bir kaybı olur. E, siz de e, dernek olarak bu konuya çok önem veriyorsunuz. Öncelikle bunu konuşmak e, için stüdyoya davet ettik ama biraz e, TABA'dan bahsedin. TABA neler yapıyor? Belki TABA ile ilgili de bazı sorularımız olacak.
Tabii. TABA, e, Türk-Amerikan Ticaret Odası olarak faaliyet gösteriyor Türkiye'de.
Evet.
bin dokuz yüz seksen yedide kurulduk. E, kamu yararına hizmet veren bir dernektir. Yani bin iki yüze yakın üyemiz var. Bunlar arasında bir dört yüz falan bir hayli aktif üye var. Ve e, işte Türk-Amerikan şirketleri topluluğu olarak tabii ki bu serbest ticaret anlaşmasına Avrupa Birliği ve e, Amerika arasında şu anda söz konusu olan e, bir ticaret yatırım ortaklığına çok büyük önem veriyor üyelerimiz. O nedenle de e, biz bunun tartışılmasından çok memnunuz. Çünkü e, çok önemli bir konu.
E, TABA'nın üyelerinin ekonomik büyüklüğü nedir? Bununla ilgili bir hiç hesap yaptınız mı?
Yani öyle bir ciro hesaplamamız yok ama zaten e, belli başlı şirketler. Mesela yönetim kurulumuzda temsil edilen şirketler arasında e, Amerikan tarafında e, Motorola var, Boeing var, Honeywell var.
Boeing'de.
E, yani mesela Honeywell'a örnek vermek gerekirse dünyanın yetmiş yedinci büyük şirketi. E, Türk tarafında da Turkcell gibi, Çalık Grubu gibi şirketler var. E, bir de Türk-Amerikan şirketleri var. Gerçekten işte yüzde elli ya da yüzde yetmiş, yüzde otuz e, Amerikan ya da Türk ortağı olan. Mesela Alp Havacılık Eskişehir'de yüzde elli Sikorsky ile ortak. Biz Eclipse Havacılık olarak yüzde kırk Sikorsky ile e, ortaklığımız var. E, böyle bir üyelik.
Yok, çok stratejik alanlarda faaliyet gösteren şirketler neredeyse hepsi.
Tabii Sarkusyan gibi şirketler var. Çok geniş bir e, portföy aslında. Yani sadece stratejik alanlarda enerji, savunma e, demek de yanlış olur. Tekstil, yani birçok konuda e, aktif olan üyelerimiz var.
Amerika ile ticaretimiz her zaman sorgulanıyor. İşte e, bu konuda dernek olarak neler yapıyorsunuz? Ne gibi faaliyetler var? Amerika ile ticaretimiz hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Tabii. Yani şöyle haklı olarak sorguluyoruz. Çünkü dünyanın birinci ekonomisi Amerika ve ticaret hacmimize bakarsanız e, son on yılda <clears throat> yani üçe dörde katlanmasına rağmen toplam e, hacim, yani son on yılda ortalama yüzde on dört bir büyüme söz konusu. E, yine de çok düşük, yirmi milyar dolar. E, yani dünyanın birinci ekonomisiyle dünyanın on altıncı ekonomisine yakışan bir ticaret hacmi değil bu.
seksene yirmi bir denge var ama. Yani ithalat ve ihracat olarak.
Tabii dengede e, şu an için aleyhimize ama son birkaç yılda e, lehimize bir trend söz konusu. Yani ihracatımız ithalatımızdan daha yüksek e, bir büyüme gösteriyor.
Bu konuda neler yapıyorsunuz?
Ya biz tabii e, öncelikle bunun nedenlerini tespit etmek gerekiyor bir şey yapabilmek için.
Dernek olarak.
E, bizde şöyle bir tespit tespitimiz var. E, burada bir yapısal nedenler yok bu kadar düşük olmasına vesile olacak. Yani e, işte Amerikalılar Türk ürünlerine ilgi duymuyor diye bir e, kaide yok.
Evet.
E, ya da başka bir e, mesela Meksiko'da zaten Türkiye'deki ihracat ürünlerin hepsini buluyor diye bir e, kural da yok. Yani burada bizim e, yegane tespit ettiğimiz buradaki sıkıntı algıyı yönetememişiz. Yani Amerika hala çok içine kapanık bir e, toplum. Mesela Türkiye'de de yetmiş milyon insanın dört milyonunda pasaport var. Yani yetmiş milyon insan arasında dört milyon kişide sadece pasaport var. Amerika'da farklı değil. E, iş hayatında da böyle bir içe e, kapanma söz konusu aslında. Yani çok büyük şirketler haricinde Türkiye'yi, bu bölgeyi iyi bilen şirketler yok.
Dernek bu konuda neler yapıyor?
İşte biz de o KOBİ düzeyinde, ya zaten bakın e, Honeywell, Sikorsky gibi çok büyük şirketler yıllardır Türkiye'de işte bu NATO işbirliğimiz çerçevesinde filan aktifler.
Evet.
Türkiye'yi iyi biliyorlar. Ancak onların işte bir boy altında ve işte KOBİ düzeyinde olan, OBİ düzeyinde olan şirketlerde e, bir bilgi eksikliği var. Onlar için bir Orta Doğu görünüyor. İşte e, Libya'da bazı sıkıntılar var, büyükelçiliğine saldırı e, oldu. Ankara'da bazı sıkıntılar var, orada da büyükelçiliğine saldırı oldu. Yani özellikle bu algıyı
Yani dört bin kilometre uzağımızda bir bomba patlasa zannediyorlar ki o Türkiye'de sarsıldı.
Tabii tabii bunu e, daha iyi anlatmamız lazım. Bunun da yolu tabii iletişim. Yani e, hem kendimizi doğru e, e, bir şekilde ifade etmek e, ve bunu tabii sistematik yapmak önemli.
Böyle hani sabahın bu saatinde biraz e, ısıtalım, bir de böyle insanlara sevindirici haberler verelim.
Evet.
Orada yatırım konusunda e, Türklerin son zamanlarda bir hareketli hareket içinde olduğunu görüyoruz. Bir iki böyle örnek verebilir misiniz?
Tabii.
Yani hem o şeyi e, oradaki tepkileri alalım, hem de bizler ne yapıyoruz?
Şimdi şöyle, hep ticaret hacminden bahsediyoruz.
Evet.
Ben de direkt oradan başladım. Aslında e, tek gösterge değil. Çok önemli bir gösterge. Ancak dediğiniz gibi karşılıklı yatırımlar da çok önemli. Örneğin Amerika ve Avrupa Birliği'nin e, bu stratejik ortaklığına vesile olan sadece ticaret hacmi değil. Kim ne kadar ihracat yapıyor değil. Karşılıklı üç buçuk trilyon dolar e, yatırımları var. Yani bir nokta dokuz trilyon dolarlık e, Amerika'nın Avrupa Birliği'nde yatırımı var. Yani bu karşılıklı yatırımlar bir nevi e, birbirinizin kaderine ortak olmak gibi bir şey. E, o nedenle çok doğru bir soru sordunuz. Bu son dönem bu konuda da bir hareketlilik var. Bir çeşitlenme de var.
Evet.
Mesela hem geleneksel ihracat alanlarımızda bir farklılık var. Artık sadece işte e, mermer, kuyumculuk bu tarz alanlarda ihracat yapmıyoruz. E, uzay sanayisi, havacılık gibi alanlarda da ihracatımız ve ticaretimiz söz konusu. E, üstelik işte karşılıklı yatırımlar var. Bunun bir örneği mesela e, Sarkusyan kablo üretimi yapıyor. E, ya da e, e, Sierra Nevada Corporation diye bir şirket var. üç bin çalışanı, iki milyar dolardan fazla cirosu var.
Hangi alanda?
E, savunma ve havacılık. Yani uzay sanayisi çok önemli.
Çok ciddi, çok önemli.
Yani Pentagon'dan direkt, Pentagon'un direkt alım yaptığı çok az şirketten biri. Yani bunlar karı koca e, Türk kökenli, yani Türk-Amerikan vatandaşı ve böyle bir yatırım yapmışlar, büyütmüşler e, ve e, bu kamuoyunda aslında bilinmeyen şeyler.
altı ay sonra da inşallah sizin uçaklarınız da uçmaya başlayacak.
Evet, ben kendimden örnek <laughs> vermeyeyim dedim ama e, bir, doğru, orada Türk bayrağı altında çift jet motorlu bir uçak üretiliyor Albuquerque'de.
Evet ama yani hakikaten güzel bir hikaye.
Yani bunun e, tabii öben, önemini de abartmak istemiyorum ama e, en azından bu ilişkinin çeşitlendirdiğin, e, çeşitlendiğinin bir işareti. Ve biz Albuquerque'den de mesela Türk sermayesi dünyaya ihracat yapıyor. Bu da önemli bir şey, ilginç bir şey. Ve burada da tedarikçilerimiz var. E, Alp Havacılık
Yılda bin, bin uçağı tam kapasiteye geldiğinde bin uçak e, üretir mi?
üretebilme kapasitesi var. Yani özelliği o, üretimdeki yeniliği de bu.
Evet.
E, o nedenle Bill Gates gibi isimler işte NASA'dan başlayarak e, bu projeyi yürüttüler. Biz e, devralalı dört yıl oldu. iki yıl e, geçtikten sonra Sikorsky belli bir yatırım yaptı. Şimdi e, iki ay önce Alp Havacılık'tan ilk parça ihracatı gerçekleşti. Yani bu da Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez havacılık sektöründe devlet teşviği, zoru, offset çerçevesi olmadan, aynen, çünkü ihaleye, ihaleye girip en iyi fiyatı verdiler.
Olmadan serbest piyasa kuralları içerisinde bir ihracat.
En iyi kalitede en iyi fiyatı verdiler.
Siz de malı görünce Türk olduğunu fark ettiniz, değil mi?
Ya yani gerçekten öyle oldu.
Gerçekten güzel hikayeler olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ya Amerika'da çok fazla öğrenci var. otuz bine yakın öğrenci olduğu söyleniyor. Bir o kadar akademisyen olduğu söyleniyor. E, orta öğrenimdekiler hariç, üniversiteden bahsediyoruz. E, öyle zannediyorum işte e, yüz binlerce e, Türk var. Rakamları konusunda farklı şeyler var ama yüz binlerle ifade edilebiliyor.
Evet. Doğru.
Yani demek ki bu konuda e, farklı çalışmalarla daha iyi sonuçlar alınabilir diye düşünüyoruz. Öncelikle biraz şu anlaşmaya, Transatlantik Ticaret Yatırım Ortaklığı, yani A B D ile Avrupa arasındaki serbest ticaret anlaşmasının e, ifade ne, ne ifade ediyor onu söyler misiniz?
Tabii şimdi bu yirmi otuz yıldır bir şekilde gündemde olan bir şey.
Evet.
Neden? Çünkü Batı diye bir e, ülkeler topluluğu var. E, bunların bir ortak pazar kurma refleksi zaten yıllardır var, konuşuluyor. Şu anda zaten vergiler Avrupa Birliği ile Amerika arasındaki ticareti yüzde üçü falan aşmıyor. Yani zaten bir hayli düşmüş. E, ancak e, bu kadar somut bir şekilde bu konu gündemde değildi. E, görev dağılımı yapılmamıştı. E, gerçek bir müzakere ve bununla ilgili bir yol haritası e, yoktu. Yani şu anda bu e, konu ciddi, sadece bir e, bir sohbet e, ya da bir düşünce olmaktan çıktı.
Bizi neden bu kadar ilgilendiriyor?
Şimdi şöyle, dünyanın e, gayri safi milli hasılasının yüzde ellisini temsil eden iki ekonomik bloktan bahsediyoruz. E, bunlardan biri Avrupa Birliği, bizim birinci ticaret ortağımız. Diğeri de dünyanın birinci ekonomisi ve bizim e, ticaretimizi